Fırın kullandın mı?
Kullandım.
Niye belli olmuyor?
Ee, biraz haşlama, fırında haşlama gibi yaptım. Altına yaptığım balık suyunu koydum. Ee, içini de çok az bir pirinci böyle dişe gelecek şekilde haşladım. Kalamarları da önceden bir tık haşladım.
Al dente, al dente.
Karides?
Ee, iki tane yapmıştım. Bir tanesine yanlışlıkla unutup dolma olduğunu üstüne çizik attığım için onu servis etmek istemedim. Büyük ihtimalle doldururken diğerinde kaldı.
Bunun içindeki karides nerede? Bunda karides yok yani.
Bırak.
Merhaba şef. Önce balığımı ayıkladım. Daha sonra kalamarımı haşlamaya bıraktım. Aromatik baharatlarla beraber tatlandırdım. Haşlamaya devam ederken diğer malzemelerimi hazırladım. En son olarak e, ekşili bir yağ, bol yağ kullandım bu arada şefim. İçerisine devamında karidesin suyunu kullandım.
İçinde hiçbir şey yok mu? Balık yok, karides yok.
Var şef, doğradım.
Nerede ki? Hadi bulalım. Bir oyun oynayalım. Balık nerede? Teşekkürler. Sema Hanım nasıl geçti?
Çok güzel geçti. İlk kez yaptım.
Bilmeyen bir şey aslında birisi daha fazla konsantre oluyor. Belki daha güzel bir performansı verebiliyor yani.
Pirincimi e, ve şeylerimi soteleyip kavurdum. İç yaptım. Daha sonra e, balığın ve karidesi haşladığım suyun içinde e, kalamarımı pişirdim. Piştikten sonra tekrar sos e, ve bütün baharatlarla beraber tencerenin dibinde kalan pilavla kavurup süzdüm. Tekrar onun içinde soteledim, koydum. Tabii limonla.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Çok çok az ama soteledi tavada değil mi?
Son iki dakika.
İç harçla beraber e, kalan suyu bununla beraber sos yaptım.
O sos koymak ister misin?
İsterim şef.
Koy üzerine. Sen koy ki ne kadar istiyorsan onun için. O yüzden sana veriyorum.
Okey. Şöyle dökeyim.
Kaç dakika pişirme işlemi gördü?
Toplam on beş dakika falan şef. Haşladım, fırına attım. Sonra biraz daha haşladım.
Ayaz çıkar. Güzel piştiyse. Bak sos falan yapmış.
Hoş geldiniz şef.
Trafiksiz belasız mı bu sefer?
Bu sefer sıkıntı yok şef.
<laughs> Okey.
Şef öncesinde e, kalamarımı haşladım. Daha sonrasında zeytinyağı, tuz ve limonla bir marinasyon yaptım. İç harç olarak da pilav, soğan, sarımsakları ayrı yerde yaptım. Deniz mahsullerini farklı bir yerde yaptım. Daha sonrasında birleştirdim.
Niye abi? Niye farklı farklı yerlerde yaptın mesela?
E, karides biraz daha sert oldu.
Dolma için kaç tencerede yapıyor?
Tek tencerede. Daha sonrasında kemik suyu ve sebzelerden...
Karides biraz daha sert olduğu için yaptım onu.
Yani e, pirinci...
Neden daha sert? Pirinçten mi?
Evet, pirinci, pirinci kavurmam lazım öncesinde. Sonra karides atmam lazım da ben ayrı ayrı yapmayı tercih ettim şef. Öncesinde karidesi soteleyip balığı attım.
Çok kötü bir olay Mehmet Şef.
Çıkardı. Benim herhalde bayılırdım herhalde bana öyle bir şey
Ben yok ya. İki hafta bir ay kendime gelemem.
Kalamar pişmiş mi?
Hayır şef. Haşlamayı yapamamışım.
İlk defa yaptım. Kalamarı birazcık haşladım. Ee, başında limon var şefim. Limon koydum aromasını birazcık daha versin diye.
Sen temizledi değil mi kalamarı?
Evet. Temizledim şefim. Temizledim. Eminim.
İlk defa mı yaptın?
Evet, ilk defa yaptım.
Bir tane mi yaptın?
Evet şef, bir tane.
Şef levrekten bir stok yaptım. Pirinçlerimi onunla beraber pişirdim. Kalamar, ufak bir kalamar seçtim. Önce bir tavada hafif bir e, işlem yaptım. Daha sonra içini doldurup fırınladım. E, şey yaptım. Tavada pişirdim.
Yağı biraz daha fazla kullanabilirdin ama. Yani biraz daha zeytinyağı. Zeytinyağından korkmayın.
Anladım şef.
Hoş geldin şef. Nasılsınız?
Acılı kalamar.
Şef, kırmızı yağlı böyle sarımsaklı. Üstüne böyle karides yaptım bir de.
Güzel bir şey var ve çok ciddi bir sıkıntı var. Nasıl geçti?
Güzel geçti şef. Balık suyu ve balıklarla bir iç pilav yaptım.
Memnun musun?
Memnunum şef. Yaptığım bir ürün, lezzetini bildiğim bir tat. Üzerine de bir tarator sos yaptım. Zeytinyağı, limon suyu ve tane sarımsaktan.
Bazen hak ettiğine hak ettiğini vereceksin.
Haklısın şef.
Ben bunları ekibimizin yemesini istemiyorum. Biraz kendinize gelin ya. Yanlışlıkla bunlar ekip yer diye yapıyorum. Uyar, uyar, uyar nereye kadar?
Evet arkadaşlar, kalamar dolmasının bir numaralı özelliği kalamarın pişmesidir. Biz bunların hepsini değerlendirip az sonra buradan bakalım kaç arkadaşı bir sonraki tura taşıyacağız.
Çekay. Çekay.
Baba yaptık yani. On numara. Yumuşaklık, lezzet, tütsü, tat.
Emre. Ee, sıkıntı neydi?
Pişmemiş. Pişmemiş.
Pişmemiş mi? Sert miydi?
Sert. Pişmemiş yani.
Seninkini bitirdiler oğlum.
He?
Bitirdiler seninkini. Bit, tabak bitti, bir şey kalmadı.
Memnun musun?
Memnunum. Sadece karidesini fazla biraz daha da yapsaydım.
Neyi?
Karidesi çok koysaydım içerisine.
Abi hepinize baktım.
He, herkes aynıymış ama.
Hepinize baktım abi. Hepiniz bayağı bildiğin içinde pilav var ya neredeyse. Abi adam adamlar ne diyor şefler? Diyor ki size deniz mahsullü, bak deniz mahsullü.
Evet, o sonradan aklıma geldi.
kalamar Dolması diyor bak, malzemeler var elinde. Sana tüyoyu veriyor zaten. Zarfı atıyor, sen o zarfı almıyorsun.